Hiç düşündüm de oyun oynarken işkence çekmenin yolu nedir? Evet, bence oyunu sadece otuz F P S ile oynamak çok sıkıntılı olacak. Çünkü oyun otuz F P S yani. Bence dart atıyor, dart atıyor, ben uğraşmam onunla. Tamam, ben buradan kaçayım. otuz F P S tüfek oynanır mı? Bence oynanmaz. Kasayı açamıyorum. E'yi spamlıyorum, kasa açılmıyor F P S'ten. Ya botmuş ya. Hiç uğraşamam. Eğer seviyeniz yüksekse botlar işkence gibi oluyor savaşın ortasında. Durduk yere saldırı hastaları geliyor. Sen oyunun başına beni... Neyse. Bottan dayak yemek çok eğlenceli ya. O yumurta atıyor, ben onunla uğraşmam. Yumurta silahına buff geldi. Zırhın varken bile elli vuruyor. Aa, yukarıdan biri geçti. Orada biri var. Gene kasayı açamıyorum. Ay, rushlamadı ya, ben rushlar diye düşünmüştüm. Ben seni bırakacağım ha. Bak rushlayacak. Hani şu an savaştım ya. Muhtemelen beni low sanıyor. Bastım, bir şey olmaz.
Nerede? Otla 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 otla. Whee. O, ooo. Bence güzel. Oyuna hala güzel bir A K kaplaması getirmediler benim için. Buraya kesin biri atladı. Onu yok etmem lazım. Atlamamış. O zaman yola devam. Mantarları yiyemiyorum ki. O kadar laglanıyor ki. Ben zıplarken açamıyorum. Ha, açtım. Neyse her neyse. Botlarla uğraşmaktan nefret ediyorum. Hayır, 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 hayır. Onun tüfeği var. O bir tane vurursa bütün zırh gider. Tamam, tüfeği olan bot indirildiğine göre oyun için en iyi şeyi yapmış bulunuyoruz. Herkes için. Bu herkes için en iyisi. Ya da yok lan, bu F P S'le oynanmaz. Bir de pompalı lazımmış. Ya palmiyeye... Bu nasıl bir şey? Bunun imkanı yok. O bir aynı yere atlıyorum. Ama onun M on altı bulduğumuza göre oyunu kesinlikle kazandık. Burayı açın ya burayı. Buradan güzel loot çıkıyor. Baksanıza. Şunu alalım, belki lazım.
O ses nereden geldi? Bir yerden çok pis kedi patlama sesi geldi. Aa, sahnede biri var. Demiştim sahnede biri var. Ama sahneden ayrılmış. Aa, bu insanmış. Bot değil. Upgrade düştüğünden. Bot değilmiş bu. Burada neler var? Hiçbir şey yok. D D G Plus alsam. Hayır hayır istemiyorum. Ben uğraşmayacağım. Sniper var. Galiba. Biri bile burayı konuşturuyor. Kim? Alanda kaldım gerizekalı. Biri burada Dogna'yı konuşturuyordu. Şu kırık taşın arkasında olabilir mi? Zıplayıp duran bir sniper'la uğraşmak istediğimi düşünmüyorum. Al, öldüm. Siktiğimin gerizekalısı, git başımdan. Ya oynayışları kes, oynayışları kes. Gelecek öldürecek.
İşi kes ya, harika. Oo, dardımı mı saymadı orada? Kendini patlattı bir de üstüne, bir de sonra hala ölmüyor yani. Yo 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 yo. Bir bottan kaçıyorum. Mükemmel ötesi. Ya bir git amk ya. Topla kovalıyor. Onunla mı uğraşacağım? Gel hatta M on altı mıydı o? Sniper'mış. Asıl can sıkıcı ne olan söyleyeyim mi? Her öldükten sonra muhtemelen üç dakika yeni bir oyun için beklemem. Valorant'ta bile muhtemelen on saniye içinde oyun buluyorum. Ama burada üç dakika bekliyorum çünkü bu oyun Avrupa sunucusunda ölü bir oyun. Yani Avrupa'da oyun oyun fazla oynayan olmadığı için her lobinin başlatması baya üç dakika sürüyor ve üç dakikaya rağmen bazen oyunun yarısından fazlası bot oluyor. İşte böyle eğlenceli bir oyun bu da. Açık konuşayım mı? Bu benim son denemem. Bunları ölürsem öldüm yani. Bir daha denemeyeceğim. otuz F P S. Tabii bot zırhımı niye kırmasın? Yanıma inadına bot atlayacak, o zırhı kıracak. Tabii. Tabii tabii normal. Normaldir. Bu bizim için normal. Alışkınız.